Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte. Ne oldu ya?
Olmak istersin oyunundayız arkadaşlar.
Evet de ben ne oldu? Ben direkt öldüm. Ha, roketle ölünmüş. Roketle ölmekmiş.
Neredesin ya sen?
Ben yine geldim, mavi kısımdayım. Bana roket vermişti. Ama adamlar beni kılıçla kesti Kayra açık. Kayra, adamlar beni kesti. Beni kıyma yaptılar Kayra. Kıymaya dönüştüm Kayra.
Zıpla zıpla.
Shoot and fat diyor.
Hadi.
Ben diğerini seçtim. Kırmızıyı seçtim. Sen maviyi seç. Maviyi seç sen.
Tamam. Tamam hadi bakalım. Zıplıyoruz. Zıpla zıpla.
Zıpla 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 zıp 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 zıpla.
Aha.
Hüseyin çok kötü olmuşsun ama.
Babacığım, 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 babacığım.
Sen ne haber koca kafalı çocuk benim.
<laughs> Babacığım, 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 babacığım.
Taşı beni koca kafalı. Koca kafalı taşı beni. <laughs> Taşı beni. Niye buraya? Taşı beni. Taşı beni. Ben hiç olmadım. Bu ne yapıyor bu çocuk? Bağırıyor ya. Ya bir bunun yanına alsın, video çekiyorum, ses çıkmıyor.
Videoyu sil, sil, sil.
Bilemem.
Sil hadi.
Sevmeyeceğim.
Lav mı? Çiviler mi?
Ben lav.
Lavların içine mi yoksa çivilerin içine mi? Ben lavların içine gittim.
O ben lava düşüyorum. Lava düşüyorum.
Ben de.
Ben diğerini seçecektim. Çiviye düştüm. Çiviye düştüm. O ben çiviye.
Ben de, ben de, ben de.
Çiviye atla, çiviye atla. Çivi gücü. Ölmedi lan çocuk. Çocuk ölmedi.
<laughs> Abi zıplıyorum hala. Ha, öldüm.
Hayır hayır ya ben.
<laughs>
Öldü. Koca kafalımız öldü. Seni gidi koca kafa seni. Seni koca kafa seni. Ya sussun ama ya. Oğlum video çekiyorum.
Video çekiyoruz.
Ya sen niye
Ya sil şu.